Selam arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yine yeni bir video ile karşınızdayız arkadaşlar Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftine dair en yeni haberleri en son fotoğrafları anında kanalımızdan yayınlıyoruz ve yayınlamaya da devam edeceğiz bu yenilikleri kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olup zil butonunu açık tutabilirsiniz arkadaşlar Alpnavrus ve Ayça Ayşin Turan çifti birlikte çekildikleri adam Masal dizisinden sonra aşk yaşamaya başladılar. Herkes tarafından çok sevilen çiftimizden gelen yepyeni görüntüleri, güzel fotoğrafları sizler için video halinde toplayarak sizlere sunuyoruz. Umarız videonu çok beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz zahmetimize değer vermek için beğen tuşuna basmayı, videomuzun altına yorum yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Bizler de sizler için çalışıyoruz. Sizlerin hoş yorumlarınız bizim için çok önemli. Şimdi ise benim söyleyeceklerim bu kadar. Ama videom devam ediyor sizlere. İyi seyirler dilerim. Hoşçakalın. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın.